Evet, başlayalım dostlar. Şimdi bu sistem yatayda da çalışıyor. Belli oranda ufak karlar bırakıyor yatayda ve trend takibini de yaptırıyor. Bakın bu mumda, direnç testi mumunda orada küçücük bir mum var. Hiçbiriniz görmüyorsunuz şu an ama sistem görüyor. Var olan parayı daha iyi bir hale getirmemi sağlayan şey her zaman paranın birimine veya miktarına değil, elimdeki hisse senetlerinin adetine bakmak oldu. Evet, başlayalım arkadaşlar. Savaş ÇÜM'le Bitcoin sonraki videosundan herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. iki üç günlük bir aradan sonra yeniden beraberiz. İl dışı da toplantılarım vardı. Önce Ankara'ya gittik, ardından İstanbul. Ayrıca Ankara'da da WhatsApp grubu üyeleri, YouTube katıl ailesinin Ankara'da yaşayan topluluğuyla bir araya geldik. Aile üyelerimize bir araya geldik. Çok hoş, güzel vakit geçirdik, sohbet ettik. Yine kahvelerimizi tükettik. Hepimiz bir, birbirimize kırkar yıl borçlandık ve daha sonra ben Ankara'da ikinci toplantım için ayrıldım arkadaşların yanından. Sonra da İstanbul'daydım. Ve geldik. Ee, yine işimizin başındayız. Piyasayı hızlı bir şekilde analiz etmeye çalışacağım dilim döndüğü kadarıyla, ama öncelikle hala da kanala abone olmayan dostlarımız var. Kanala abone olup kendinize ve bana destek olabilir. Bildirimleri açarak da tüm yayınlardan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelelim piyasanın son durumuna. Bitcoin çok güzel bir şekilde yükselişini sürdürüyordu. Ta ki Avrupa Birliği Merkez Bankası bir rapor yayınladı. Muhtemelen duymuşsunuzdur. Neymiş? Ee, Bitcoin'in kesinlikle yok edilmesi gerekiyormuş. Bunun için tüm dünyaya çağrıda bulunuyorlarmış. Yani bu nasıl bir kafa ya? Yani nerenin kafası, nasıl bir kafa, ne yaşıyorlar bilmiyorum yani. Kriptoda parakende girişleri son gaz devam ederken, e, Trump Amerika'yı kripto cenneti yapacağım derken, E C B yani Avrupa Birliği Merkez Bankası saçmalamakta üst düzeye çıktılar ve Bitcoin'e bir savaş açtılar gibi duruyor şu an itibariyle. Tabii ki de kripto maksimalistleri buna bir tepki gösterecektir. En başta da Amerika Trump seçimi kazandığı takdirde bir kripto cennetine dönüşecekse Avrupa Merkez Bankası'nın şu anki boş atarı piyasada ufak bir geri çekilmeden başka bir şey oluşturmayacaktır. altmış dokuz bin beş yüz dolara kadar yükselmiştik. Hem Fed'in faiz indirimlerinden yavaşlama beklentileri gün yüzüne çıkmaya başladı. Halbuki, e, anketlerde böyle bir şey gözükmüyor. yirmi beş baz faiz indirimi beklentisi çok daha yüksek. Ama birçok kurumsal firmanın yavaş yavaş açıklamalar yapmaya başlaması piyasalarda ya Fed acaba gerçekten bu adamların söylediği gibi ya da bu insanların söylediği gibi bir pa-, pas geçme yapabilir mi faiz indirimlerinde diye bir beklenti ortaya çıkardı. Bu da piyasaya, e, negatif etkiler doğurdu. Özellikle de Amerikan borsalarının açılmasıyla birlikte hemen kripto piyasasından satış yapıp Amerika borsalarına geçişleri gördük. Aynı zamanda bu E C B'den gelen açıklamalar da piyasaya gereksiz bir kar satışı gerçekleştirdi. Aslında bu bizim için iyi oldu. Bir düzeltmeye ihtiyacımız vardı ama ben yetmiş bin dolar ya da yetmiş yedi bin dolardan sonra beklemekteydim düzeltmeyi. Biraz daha erken bir düzeltmeyle karşı karşıya kalmış olduk. Şimdi birlikte Bitcoin'in teknik analizine bakmaya çalışalım. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Ekranımı vereyim sizlere. Ee, ben zaten il dışındayken hem Spot yirmi dört saat canlı yayın hem de Futures yirmi dört saat canlı yayınımız aktif bir şekilde sizlerle birlikteydi. Çok güzel piyasada short sinyaller geldi. Aynı zamanda Spot'ta da piyasayı terk etmek için sinyaller geldi. Spot trade yapanlar için. Değerlendiren arkadaşlarım Spot'ta malı karlı bir şekilde satıp bekleyişe geçti. Tekrar alım sinyali gelene kadar. Futures'taki dostlarım da long pozisyonlarını kapatıp short pozisyonlarını açtı. Kazancınız bol olsun sevgili dostlar. Lütfen ekranları düzgün takip etmeye devam edin. yirmi dört saat canlı yayınlara katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında Telegram linki var. Oradan gelip ne yapmaları gerektiğini öğrenebilirler. Şimdi Bitcoin tarafında müthiş bir yerdeydik ya. Hani Bitcoin dominansı yüzde elli dokuz seviyelerine gelmişti, artık yüzde altmışları zorluyordu. Yine aynı zamanda, e, Tether dominansı uzun bir aradan sonra yükselen kanal içerisindeki bu bölgeyi kırmıştı. yüzde beş nokta on dokuzun altına kırılmıştı. Hemen hemen bütün yayınlarda yüzde beş on dokuzun altına kırılımlar artık yetmiş bin dolar üzerinde fiyatlanmaları getirecek demiştim size defalarca kez. Ama işte piyasaya gelen Bir beklenti, bir de saçmalama haberi bir anda kar satışı getirmiş oldu piyasada. Şu an e, bizim Fibo pivot noktamız beş otuz üç, beş otuz üç Tether'da bir direnç, zaten tam orada da tutunmaya çalıştı. Yani onu kıramadı, altında kaldı. Eğer bu bölgeyi kırarsa beş elli dördü deneyecek. Bu da Bitcoin'in tekrar altmış beş bin beş yüz dolardaki desteğini test etmesi anlamına gelecek. O yüzden dikkatli bir şekilde hem Tether dominansını takip ediyorum hem de Bitcoin dominansını. Aynı zamanda çok ciddi derecede sert bir yükselişe geçen dolar endeksi söz konusu. D X Y şu an yüz üç dokuz yüz altmış beşte yükselişini tam gaz sürdürüyor. Dolar endeksinin de yükselmeye devam ettiği bir süreçte riskli varlıkların artmaya başlaması çok zor demiştim size. Orada da yine aynı şekilde söylediğimizin karşılığını piyasa bize gösteriyor. Bitcoin dominansı elli sekiz otuz ikideki destek noktasını denedi. elli sekiz kırk iki bölgesinde dominansın geri çekilmesiyle birlikte Bitcoin'in geri çekilmesi açıkçası altcoin'lerin nezdinde böyle yüzde on beşler, yüzde yirmiler gibi düşüşlerin önüne geçti. Ama Bitcoin dominansının değer kaybetmesi, yani Bitcoin dominansında kırmızı mumları görmemiz bir yandan bizim için negatif. Neden? Çünkü piyasaya düşen e, Avrupa Merkez Bankası haberinden etkilenen ve bunu belki de savaş ilanı olarak düşünüp parasını cebine koymak isteyen yatırımcı Bitcoin'lerini sattı. Yani burada Bitcoin'ler satılıp para altcoin'lere geçmedi. Belki biraz Ethereum'da bir kımıldanma oluşturdular ama yeterli sayıda değil ve şu an Bitcoin'e giriş yok. Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor. E T F'ler tarafında son zamanlarda çok iyi paralar girdi yani içeriye. Ortalama beş altı günlük bir süreçte üç milyar dolara yakın bir Bitcoin E T F girişi oldu. Buna rağmen Bitcoin yetmiş bin dolar barajını kırabilmiş değil. Herkes artık Bitcoin'in Amerika'daki seçimine, seçim sürecine odaklanmış durumda. Anket tarafında da yine aynı şekilde söylediğim gibi yani yüzde seksen dokuz yirmi beş baz faiz indirim beklentisi oldukça artmış durumda. yüzde on birlikte pas geçme durumu konuşuluyor piyasalarda. Benim buradaki Bitcoin'deki tezim şu: altmış beş bin altı yüz on dolar eğer Tether dominansında çıkışlar devam eder ve beş elli dört barajı denenirse burada altmış beş bin altı yüz on testi kesinlikle gelecek. Bu testten sonra Bitcoin'in tekrar tepki alması gerekiyor yukarı yönlü. Burada, e, uzun bir aradan sonra kırdığımız flamayı tekrar aşağı yönlü kıran bir Bitcoin var. Yani ağzımıza bir bal çaldılar. Ardından da bizi bir kenara kullanıp attılar gibi bir şey oldu. Benim bu süreçte ne oldu onu söyleyeyim. Ee, ben biliyorsunuz Bitcoin'leri trade etme kararı aldım. Altcoin'lerime hiçbir şekilde dokunmuyorum. Seyahatim esnasında özellikle de Ankara'da, e, grupla, aileyle bay-, buluştuğumuzda ortalama herhalde on altı kişi falandık Ankara'da. E, Katıl ailemizle birlikte. O arada ben stop yükseltmiştim. Kendi stopumu altmış sekiz bin beş yüzlere kadar taşımayı başarmıştım ve altmış sekiz bin beş yüzden altmış dokuz bin beş yüzlere kadar da gittiydi Bitcoin sonrasında. E, ama ben Ankara'dan İstanbul'a seyahat ettiğim süre içerisinde stop oldum. Yani orada, e, altmış sekiz bin beş yüzden benim karlı bir şekilde pozisyonlarım kapatıldı. Güzel de kar ettim. Tekrar Bitcoin'leri alabilmek için pusudayım. altmış beş bin altı yüz on dolar testinde direkt bodoslama almayı bir pek, e, planlamıyorum. Çünkü benim kendime ait çok iyi bir sistemim var. Muazzam derecede çalışan kaliteli bir sisteme sahibim. Sistemim de bana döndüğüne dair sinyal geldiğinde spot tarafta bu malı almayı planlıyorum. Yani tekrar Bitcoin'lerimi alacağım. Ama son süreçte şu an neredeyse en tepeden bütün Bitcoin'lerimi okutmuş durumdayım. Yani on sekiz bin beş yüz dolardan beri topladığım Bitcoin'lerim ve altmış iki bin dolarda son ekleme yaptığım Bitcoin'im de dahil hepsi altmış sekiz bin beş yüz dolarda stop oldu. Paramı cebime koydular. Bekliyoruz bakalım bu düzeltme altmış beş bin beş yüz dolarlarda bitecek mi? Yoksa altmış üçler ve altmış ikiler tekrar denenecek mi? Böyle bir süreçte gelecek olan denemelerin tamamı benim için efsane alım fırsatı olacak. Bilginiz olsun. Şimdi videonun altına sürekli söylüyorum. Videonun altına yorum olarak bakılmasını istediğiniz altcoin'leri bizlerle paylaşın diye. Son süreçte yani Perşembe günü en son yayının altına atılan videolarda ilk bakmamızı istediğiniz altcoin Dent'miş. Ekip arkadaşlarımızdan Levent Bey paylaşmış hepsini bana. Dent sormuşsunuz. Dent'le başlayalım. Şimdi Dent'in benim sistemimde haftalık grafikte ufak bir düzeltmesi gözüküyor. Onu söyleyeyim bir kere rahat bir şekilde. Yani bir düzeltme yapıyor şu an itibariyle. Bu düzeltmeyi nereye kadar yapabilir? Onu da konuşalım birlikte Dent tarafında. Şimdi Dent'in en önemli destek noktalarından bir tanesi altı yüz yirmi yedi. Sevgili Dent yatırımcısı, altı yüz yirmi yedi çok önemli bir destek noktası. Bu bölgeyi de defalarca kez test etti ama altında haftalık kapanışlar yapmadı ve daha fazla aşağıya salmadı Dent. An itibariyle altı yüz yirmi yedi yine bizim için çok çok güçlü bir destek noktası görevi görecek. Peki altı yüz yirmi yedide tutunduğu takdirde aşması gereken dirençler nelermiş? Onlara da bakalım. on doksan bölgesi ilk direnç, on dört çift sıfır ikinci direnç olarak karşımıza çıkıyor Dent tarafında. Bu arada aklıma gelmişken, hatırlamışken dile getireyim. Ankara'daki, e, aile bu yirmi dört saat canlı yayın Futures tarafıyla ilgili yeniden eğitim istediler. E, yarın katıl özel bir kere daha, e, hem soru cevap şeklinde ilerleyebileceğimiz bir eğitim alacaksınız. Bu sistemi en verimli nasıl kullanabileceğinize dair tekrar eğitim alacaksınız soru cevap şeklinde. Saati henüz planlanmış değil. WhatsApp grubuna paylaşılacak, Telegram grubuna da paylaşılacak ve saat belirlendiğinde yarın bir aksilik çıkmazsa veyahut da bir sonraki gün, gerçi bir sonraki gün canlı yayınımız var. Büyük ihtimal yarın yaparız. Ee, yarın bir aksilik çıkmazsa YouTube katıl özel e, bu sistemle ilgili bir kere daha eğitim yapacağız soru cevap şeklinde. Unutmayayım diye araya soktum, kusura bakmayın. Dent'le devam edelim. Dirençler on doksan on dört, çok güçlü bir destek olan altı yüz yirmi yedide destek bölgesinde duruyor. Bir diğer sorduğunuz, bu arada Dent'in tepe hedefini vereyim, özür dilerim. Dent'le benim beklentim seksen sekiz yirmi altı bölgesi, yani şu bölgede artık işi bitirecek gibi duruyor Dent. Ne zaman bu bölgenin üzerine çıkar o zaman derim ki abi on dört iki yüz otuz sekizi deneyebilir. Ama şu an en makul duran seviye kesinlikle seksen sekiz yirmi altı. Buraya bile gelebilmesi o kadar kolay değil ama e, bence boğa hedefini bu bölgede bitirecek gibi duruyor Dent. Tabi bunların hepsi bir tahmin biliyorsunuz. Şimdi gelelim G R T tarafına. İkinci sorulan projemiz G R T'ydi. Bizim de çok sevdiğimiz, kanal olarak aldığımız, elimizde bulundurduğumuz bir yıl önce e, şu bölgeden, neresi burası? Çift sıfır sekiz yüz yirmi dörtten e, cüzdanlarımıza aktardığımız G R T'lerimiz hala da duruyor. on altı yetmiş yedide biz kanal olarak, katıl ailesi olarak hala G R T'de kârdayız. Tabii bir beş x yapmıştık ama şu an yine fark etmez. Bulunduğu bölgeye göre hala da kârdayız. G R T'de hiç zarara geçmedik. Uzun süredir de tutuyoruz elimizde. on altı on destek bölgesi kaybettiği takdirde on bir seksen bir ikinci destek bölgesi. Bu bölgeleri koruması lazım. G R T için sürekli aynı şeyi söylüyorum. Tekrara düşüyorum ama bir daha söyleyeyim. on dokuz doksan yedi üzerinde haftalık kapanış yapmadığı sürece G R T'de bu yatay süreç, şu yeşil kanal arasında bu yatay süreç devam edecektir G R T adına. Ne zaman on dokuz doksan yedi üzerinde fiyatlanmalara başlar G R T, o zaman G R T'den sert bir atakla tekrar otuz dokuz sıfır otuz dokuzlara kadar bir yükseliş bekliyorum. G R T ile ilgili ben elimdeki G R T'leri nerede satacağım sorusunun cevabı bende dört nokta altmış dokuz dolardı. Yani bu bölgeden satmayı planlıyordum daha öncelerinde. O yüzden de buraya bir direnç atmıştım kendime ama biliyorsunuz birçok altcoin hedefimde revizeye gittim. Nedenini zaten detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Şimdi geçen yıl biz bu malı şuradan aldık. sıfır seksenlerden seksen bir seksen beş arasından ve ben büyük ihtimal bu malı tam şurada bir on dört seksen dörtte okutacağım. Yani artık beklentim bir on dört seksen dört, kesinlikle dört dolar değil. Bu bölgelere geldiğinde ben yukarıya doğru stoplarımı taşıyacağım. Üzerine gider. Beklentimin çok çok üstünde fiyatlanan bir G R T görürsem benim için çok sürpriz olacak ama o kadar bedavaya aldık ki G R T'yi. Yani öyle bir durumda otuz x, kırk x, elli x'e kadar götürür bizi G R T.
Öyle bir beklentim yok. Bak onu bir kere daha söyleyeyim. Benim beklentim burada bir on dört seviyelerine kadar gelmesi G R T'nin ve bu bölgeyi aştığı takdirde stoplu takip ederim gittiği yere kadar. Aşamadı, geri mi dönüyor? Satar çıkar giderim. Ta ki tekrar bir on dördü kırana kadar. Oldu ki kırdı, bir daha girerim G R T'ye, takip ederim. Çünkü çok ucuz kaldı G R T. Sistemimde de haftalık olarak G R T'de düzeltme gözükmekte. Normalde aslında dönüş sinyali gelmiş. Çok güzel bir haftalık bazda yükseliş sinyali var G R T'de. Şu şekilde bakın, bir önceki yükseliş sinyalini görüyor musunuz? Sonra bir düzeltme geliyor. Görüyor musun? Çok küçük bir düzeltme ama ortalama altı hafta sürüyor bu düzeltme. Ardından G R T ikinci hamleyi yapıyor. Burada da yine G R T'de bir düzeltme var ama üstteki indikatörüm bana diyor ki G R T daha yeni başlıyor haftalıkta, uzun bir süre yükselişin devam ettireceğini gösteriyor şu sinyal bana. Bozulmadığı sürece. Ee, daha önceki bu yükselişlerde her zaman güzel kazandırdı. Umarım yine aynı şekilde kazandıracaktır. Geri çekilmelerde destek noktalarını sizlerle paylaştım. Üçüncü altcoin'imiz A N K R. A N K R'ye bakalım birlikte. Şimdi A N K R'de yirmi iki seksen bir çok uzun zamandır kullanılan bir destek noktası. yirmi iki seksen bir altına defalarca kez kırılımlar geldi ama sonrasında tekrar üzerine hızlı bir şekilde toparladı A N K R. Bu son süreçte bu yirmi iki seksen bir çok daha güçlü bir destek olarak kullanıyor. Hiç altında haftalık kapanış neredeyse yapmadı. Ama yatırımcısına da o beklediği efsane yükselişleri getirmedi A N K R. Onu söyleyebilirim. A N K R'de şimdilik destek noktamız yirmi iki seksen bir. Onun hemen altında da on dört otuz iki tane destek noktanız var. Yukarıda direnç noktaları en net olarak en kısa direnç noktalarını paylaşayım ben sizinle. on üç, e, pardon otuz bir kırk beş, otuz sekiz yetmiş bir, kırk dört elli sekiz ve elli kırk dört bunlar peş peşe gelecek olan en önemli direnç bölgeleri. A N K R'nin yeni bir hikaye çizebilmesi için altmış dört yirmi iki üzerinde haftalık kapanışa ihtiyacı var. Bu geldikten sonra diyeceğiz ki A N K R'de yeni bir hikaye başlıyor. on dört beş yüz ikilere kadar, yani bir sıfır silip bu bölgelere kadar yeni bir hikayeyi başlatabilmesi adına şu bölgenin üstünde haftalık kapanışa ihtiyacı var. Ve bunu da yapamıyor. üç hafta yapamadı, düzeltmesini yedi. Yeniden deneyecek büyük ihtimal. Bu sefer yapacaktır diye düşünüyorum. Boğa sezonu hedefim benim A N K R için, biliyorsunuz A N K R benim sepetimde çünkü var. sıfır otuz beş altı yüz ellileri kovalıyorum ben A N K R'de ama bunda da revizeye gittim, onu söyleyeyim. Ee, on sekiz sıfır elli altıya geldiğinde A N K R'lerim artık yavaş yavaş ya satacağım ya da stoplu bir şekilde takip edeceğim ama bu bölgeyi aşabileceğini düşünmüyorum bu son süreçte A N K R'nin.
W L D sormuşsunuz. Dördüncü altcoin videonun altına yorum olarak sordunuz. En çok sorulan dördüncü altcoin'imiz W L D. Şimdi burada iki dokuz yüz otuz dokuz bir direnç. Çok da güzel yükselişler gerçekleştirdi geçtiğimiz altı hafta içerisinde V L D. Ee, çok güzel de bir burada mini bir haftalık çanak formasyonu da oluşturmaya başladı. Tabii çanak için iki dokuz yüz otuz dokuzu test etmesi gerekiyordu. Başarılı olamadı açıkçası. Bu bölgede geri çekilmelere dikkat etmek gerekiyor. Burada en önemli geri çekilme bölgesi tam olarak iki dokuz, iki iki yüz doksan dörttü ve şu an bu bölgenin altına doğru gitmeye başladı V L D. Hemen bunun altında ikinci en kritik takip edilmesi gereken bölge de burası bir sekiz yüz yedi. Bu iki bölge arasında yatay bir süreci bir müddet görebiliriz. Bitcoin ayağa kalkmadığı sürece V L D tarafında şu da son ayak bir üç yüz otuz sekiz. Bu kademe de gezebilir V L D. V L D'nin hikayesini tamamlayabilmesi ya da yükselişlerini çok daha sert bir hale getirebilmesi için kesinlikle ve kesinlikle dört altı yüz altmış altıyı kırması lazım abi. dört altı yüz altmış altıda hatta bir, birkaç hafta haftalık kapanışla yapması gerekiyor. Şu bölge kırıldıktan sonra çok daha bir, e, kaliteli hikaye çizecektir diye düşünüyorum. Ortalama olarak V L D'nin gidebileceği boğa hedefi ben de on beş yüz doksan olarak gözüküyor. Bilginiz olsun. Ve gelelim son coin'e. Hepimizin yaralı olduğu, benim de yaralı olduğum, neden böyle oldu dediğimiz fil. Artık file karşı bağışıklık kazanmaya çalışıyoruz diyebilirim yani. iki yedi yüz doksan altı ve iki dört yüz on dokuz filin şimdi bu son süreçte, yani önümüzdeki süreçteki destek noktaları. Altında bir kırılım ve günlük ya da haftalık bir kapanış gelirse ona göre daha aşağıda nerelere düşebilir, nereler en dipler olabilir diye bakarız. Ama şimdilik bu iki bölge güçlü. Her seferinde burada alıcı bulan bir fil var. altı altı yüz seksen birde direnç, onu da söyleyebilirim. altı altı yüz seksen bir çok çok önemli bir direnç. Bakın buraya yeşil bir alan attım ben, yeşil kanal. Bu kanal içerisine girdiğinde burada para girişlerini bekliyorum. Daha yüklü, daha güçlü para girişleri bekliyorum. Bu bölgeye girmesi gerekiyor artık ve hala da çok uzağız. iki x var neredeyse bu bölge için. altı altı yüz seksen bir dokuz yüz yirmi üç bölgesinin üzerine çıkmadığı sürece fil bir hikaye çizmemiz şimdilik fil adına mümkün değil diyebilirim. Yani çok zor. Filde dirençler zaten dokuz beş yüz seksen iki, on üç dokuz yüz elli altı, on yedi dört yüz doksan bir diye devam ediyor. Ama en kritik direnci altı altı yüz seksen bir ve dokuz yüz yirmi üç. Filin boğada gelebilecek en önemli hedefi sizce neresidir? Bence filde şu bölge, nasıl göstereyim onu size? Şöyle göstereceğim.
Bu bölge benim yavaş yavaş ya yavaş stoplarını çek, yavaş yavaş elindeki filleri boşalt, yeter diyebileceğim bölgeler seksen seksen bir bölgeleri. Bu bölgelere boğa sezonu sonu fil geldiğinde ona göre temkinli davranacağım. Ya malı boşaltacağım ya da stoplu bir şekilde yukarı doğru takip etmeye devam edeceğim filleri. Evet, bugünlük benden bu kadar. Canlı yayın yapmak isterdim ama yoldan yeni geldim ve gelir gelmez yayına oturdum. Hemen video çekmeye başladım. İnanılmaz yorgunum. Ee, hani sorularınıza kaliteli cevap vermek istiyorum. Böyle sallayarak, sallabaş yaparak cevap vermek istemiyorum. O yüzden e, dinlenmek istiyorum. Yorgunum. Ee, sizin de anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone olmayan arkadaşlarımız var. Kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.